Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Assassin's Creed Liberation'ın 7. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son kıyafetlerimizi değiştirmiştik artık ve oradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar oyunumuz Türkçe, yani Türkçe yamada kurdum ben. Yamasını buldum ve yamasıyla birlikte oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani birkaç <laughs> bölüm İngilizce oldu arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. 7. bölüme geldim ve ben Türkçe yamayla Türkçe yamasını kullanıyorum. Şimdi en son böyle kıyafetimize kalmıştık. Şimdi en son buradaydık arkadaşlar. En son biliyorsunuz burada bırakmıştık. Şimdi hemen buradan devam edelim. Evet, depoya geri dön diyor bize. Bu arada ben aşağıda açıklamalarda linkini koyacağım arkadaşlar. Siz de bu oyunu indirip oynayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi evet, bugünlük videomuz biraz gecikti arkadaşlar. Çünkü dün bayağı bir olan olaylar oldu ve birazcık videomuz aksadı. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, hadi bakalım. Bakalım bugünkü videomuzda başımıza neler gelecek.
Gerald, I'm hearing about disappearing slaves again. I thought we ended that with Gouverneur d'Abadie. But it happens again, and not only slaves now, but laborers, the poor. Where are they all going?
Hepsi nereye kayboluyor?
I'll set my informants on finding out.
Muhremimi bulmaları için birileri göndereceğim diyor.
No, I'll do it myself.
Hayır, bunu kendim yapacağım.
They need help now.
Onların şimdi yardıma ihtiyacı var.
May I suggest that you start with Saint-Danger this time?
Yes. This is one case we won't solve at a garden party.
When you're ready to go, find me outside near the docks. I'll show you a faster way there.
Evet. Şimdi bir dakika, nereye gideceğiz abi? Suikast. Suikastçı şeye binecekmişiz. Evet. Tamam. Nereye ineceğiz? Ha, şöyle ineceğiz. Tamam.
Şöyle. Evet. Türkçe yaması vardı bu oyunun ama ben bulamamıştım tabi. Ve Türkçe yamayı buldum. Bataklığa gitmek için tekneye bin diyor. Bineriz aga. Evet. Bir banka oturarak düşmanlardan gizlenebilirsin diyor. Vallahi kaybet. Hop. Tamam. Ufak tefek ıslandık ama olsun.
Ah, Aveline, simply come here when you need to travel out of town. The business will cover any expense.
Zarif ve ölümcül. Tamam. Hadi. Heh. Tamam. Ben nereye geldim? Bu arada. Ben yine aynı yere mi gel? Yok bir dakika. Ünlem işareti şurası gösteriyor. Ünlem işaretine gidelim.
Aha.
Evet. Türkçe yamayla ilk kez oynuyorum ben bu oyunu. Evet, 7 bölümlük. Hop. Şimdi aga nerede? Ha, şurada. Belleğe başla.
Aveline, what troubles you?
Sıkıntın nedir?
I'm investigating new reports of disappearances. Are you missing anyone?
It does seem that way.
Görünürde yok ama buradaki sakinlerin çoğu buradan ayrıldı ve nereye veya hangi adamla gittikleri belirsiz.
But so many rest here before moving on. It is not always apparent where or why a man has gone.
Dostum Elias. Bir Elias bizi sattı mı? Elias bizi sattı mı?
Your friend, Elise, hires many people to work.
Ana.
She may know better.
Perhaps.
I feel a great change coming. You will face powerful foes. Please, take this. A new poison I have been testing. It makes the victim momentarily hysterical.
Thank you, Venerable One.
Vay vay vay. Selamın. Selam.
Aveline, old girl, where you been? The swamp's not the same without you.
Yaşlı mı? Yaşlı kız mı?
The gators are getting uppity.
Oh, you know, business demands and piano recitals. <sighs> How I've missed the bayou air. It has the scent of action about it.
Among other things. Listen, I'm glad you're here. The other day I saw something and I said to myself, Elise, old girl, something's not right. Convoys loaded with the strangest cargo. People. Dozens of them.
Where were they headed?
I can't say, but I know where they came from. The fort.
Will you show me the place?
Thought you'd never ask. Meet me tomorrow. I'll mark your map.
İlginç vallahi. Elise ile buluş. Pardon. Pardon hemşerim. Bu kız denizi çok sevdi ha. <laughs> Bu videoyu çok uzun tutmayacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tekneyle mi gitsek ya oraya? Tekneye binilmiyor tabii ki. Bana yaşlı dediler. Keşke ilk bölümden Türkçe yamasıyla yapsaydım. Neyse. Olsun. Bir dakika. Zaten bu oyunun arkadaşlar ikinci sezonu gelecektir. İkinci sezonla da devam edeceğiz. İkinci sezonu çeker miyim çekmez miyim bilmiyorum. Hemen öyle bir karar almadım henüz. İkinci sezonla ilgili henüz bir karar almadım. Ama eğer ikinci sezonu istiyorsanız arkadaşlar bu oyunun ikinci sezonu istiyorsanız çekerim.
A carriage just passed. We can catch it at the bend.
Konvoya müdahale et.
I'll race you.
Rakibinizden daha hızlı kontrol noktalarına ulaşın diyor. Ya var ya. Konvoya müdahale et. Tamam arkadaşlar, Türkçe. Oyun tamamen Türkçe. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Dediğim gibi oyun tamamen Türkçe oldu. Hadi bakalım.
Ne olmuş burada? Askerleri ortadan kaldır. Lan. Hadi. Hadi. Başarırız abi. Hadi. Gel lan buraya. Ulan. Senkronizasyon bozuldu mu? Allah'ım ya. Ya gözüme bir şey vardı. O yüzden yapamadım orayı ya. Orayı başka türlü yapacağız. Bu arada hemen video devam ediyor mu? Hemen bakalım. Tamam, videomuz devam ediyormuş. Ne yapsak? Nasıl yapsak? Nasıl yapsak acaba?
Ya şu dövüş sistemi, oyundaki dövüş sistemi biraz daha iyi olmuş olsaydı ben bunu hallederdim. Tamam, şimdi aga hızlıca gidip askerleri ortadan kaldıracağız ama öncesinde şu hadi oğlum. Tamam. Tamam, o da git. Hadi. Tamam, sen git. Bir tek sen mi kaldın? Gel buraya gel. Gel buraya. Lan. Of. Süper.
I recognize these people. Some of them have worked for me.
Süper abi. Burayı güzel atlattık. Tekte yaptım ama.
Crispé! A word?
Elise, what are you doing here?
Burada ne yapıyorsun?
What does it look like? Rescuing you.
From what? Employment? Freedom?
Bu arkadaşlar çok yakında
Crispé, these chains don't exactly say freedom to me.
kamerayla çekeceğim, haberiniz olsun.
Temporary discomforts.
Çok yakında.
Too many workers escaped the last voyage without paying their fare.
Şeyi alamadım. Kamerayı alamadım.
Will be released once we reach the worksite.
Bu yüzden kaldı. Bu arada Assassin's Creed 4 ile Assassin's Creed Freedom gelecek arkadaşlar ama onun sadece birkaç
These terms don't concern you.
Elise, everything in this life concerns me.
eksikleri kaldı. Onu da hallettikten sonra onu da çekeceğim. Haberiniz olsun.
But I can survive a little longer till we get south to freedom.
I don't trust this.
Buna inanamıyorum.
Crispé, I promise we'll get to the bottom of this.
But,
We should investigate the fort while the time is ripe. With all the soldiers in town, there can't be many left.
Elise.
I like your thinking.
Good. I'll scout ahead. Find me at the bridge.
Tamam.
And Crispé, keep out of trouble.
Beladan uzak dur. <laughs>
While we go stir some.
Right. Thanks.
Kaybolan köleler. Tamam.
Arkadaşlar burada bitirelim. Yine buradan devam edeceğiz. Dediğim gibi oyunu çok fazla şey yapmayacağım. Uzatmayacağım. Videomuzu burada bitirelim. Yine buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz yorum like arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.